Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kuzenimin bana önerdiği oyun oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Görelim o zaman. E,
Bu çok güzel bir oyun.
güzel bir oyun mu bilmiyorum.
Bak Ayaz gel bak şimdi bunu yapabiliyoruz. Gel bir. Ha bak.
Bir dakika. Ana patates olur. Neyse, birinci çevirler.
Ayaz bunlar şimdi çok basit, ben bunları biliyorum.
Aynen arkadaşlar, şu an bunlar çok... Vay, yukarıya bak. Yükseliyor gitgide.
Ayaz ben bu oyuna bir kere girmiştim, adamların üstüne çıkıp şey yapıyoruz.
Düşünemiyorum. Düşünemiyorum ben bu hobiyi. Çıkamıyorum. Çok zor. Kanka bu nasıl bir?
Ayaz ben senin üstüne geleyim şimdi dur.
Aha ben çıktım.
Kaçtım. Ayaz dur aşağı gelsene. Ayaz dur ne yapıyorsun?
Ben seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, Utku'yu bekleyelim birazcık da. Ben proluğa da ben pro'ya devam ediyorum. Ah! Benim zıplama gücüm bitti.
Ayaz bir dakika ben şu adamın üstüne. Ayaz ben çıkamıyorum ben çıkamıyorum.
Ben nasıl çıkamıyorum? Adamın üstüne çıkacağım. Aha da adamın üstüne çıkarak. O...
Ayaz yardıma gel bana.
Tamam. Kanka ama ben çıkamayacağım bu sefer de.
Eyvah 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 eyvah.
Zıpla. Biraz geriden zıplayacağım.
Ama bir dakika ölünce zaten oraya gidebiliyorum ben. Heh. Dur üstüne geleyim.
Ben de ölünce olduğum yere gide geri. Heh. Üstüme. Ölüyorum. Ah, çıkmıştım.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Arkadaşlar çıkmıştım.
Bana yardım etmen gerekiyor. Bir daha.
Tamam.
Bir de takım çalışması.
Takım çalışması. Ölüyorum. Bay bay. Yuhu. Evet arkadaşlar, ben gitti. Sen gel bu sefer de. Utku sen gel bu sefer. Ben prolukları yapıyorum. Oh.
Ben, ben de niye?
Hadi.
Ben de
Oh. Sen <laughs> bizim pro babalıydı.
Ayaz bak şey yap.
Üstüme
Birlikte zıplayın. Üç, iki, bir. Oha, oha, oha.
bizim pro, bizim pro taktiğe bak.
Dur bak. Üç, iki, bir. Dur, dur, dur.
Kanka ben geri gel, geri gel. Benim için geri gelmen lazım. Bak ben burada patat oluyorum. Allah, geri gel. Utku.
Sen dur ben geleyim ben sen.
Üç, iki, bir.
Hı. Dur. Heh. Öleyim ben, öleyim ben, öleyim ben.
Öl bakalım.
Sen geç. Geç bakayım.
Dur. Şimdi bende bende. E ben geçmem.
Hayır. Bir dakika. YouTuber'lar önden gider. Oh, oh, oh.
Dur. Gel gel gel.
Öbür insanların üstünden çıkabiliriz.
Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Üç, iki, bir. Ay bunu çıktı sayalım ama.
Ay, what?
Hayır hayır.
Oyuna çıktık. Geç. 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 Geç.
Hadi.
Zıp üç, iki, bir. La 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 la.
Yaptık. Üç, iki, bir.
Allah.
Dur dur dur.
Hop. Ben öleyim bir dakika, ben öleyim. Evet arkadaşlar, bizim taktiği sevdiyseniz yorum.
Sen sen geldin mi?
Kalp.
Ha gelmişsin sen.
Ben geldim, öldüm.
Sen sen sen
Şu adamın üstüne. Hayır, şu adamın, ben şunun üstünden. Aha. Ben o kızın üstünden çıktım.
Ayaz sen gel ya. Bu zıplamıyor ki böyle, o yüzden yapamıyorum.
Ben geçtim.
Gel.
Bir dakika, ben ben öleyim ya kanka, benim başını indirdim. Ama gel bak şu patası. Bak şunun üstünden. Ya gitme gitme. Gel bak seninle oyun. Oha. Senin üstüne çıkarak gitti bu arada o kız.
Ayaz ben şansa çıktım. Ben seni çıkaracaktım.
Ya kanka bir adam var burada. Gel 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 gel. Seni ittireyim şöyle. Hop. Oy. Utku checkpoint'in üstüne zıpladım ben tam. O kız uçtu gitti. Ha birisi var burada. Bak şu, şunun üstüne Allah. Utku yanlışlıkla beni Utku beni yanlışlıkla çıkardın.
Ayaz ben çıkartmadım. Dur. Üç, iki, bir. Heh.
Ben atlıyorum aşağı. Vatça. Abi çok iyi bir oyunmuş.
Sende sıra, sende sıra. Oğlum sen hayır. Şey olarak sen duvara yapış. Üç, iki, bir.
Kum kum kum. <gasps> Yardım edin.
Geliyorum ben.
Utku.
Ayaz ben.
<laughs> Kalk aşağı gel.
Dur geliyor.
Tamam geç duvara. Üç, iki, bir.
Çıktın mı?
Çıktım. Bay bay.
İkinci sen yapın. E ben
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pro babaları.
Ayaz ama daha daha çok olur.
Evet. Belli oluyor zaten.
Bunlar daha ne ki? E ben şimdi.
Evet. Bir dakika geliyorum. Zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Oğlum bu nasıl?
Hadi. Dur geçeceğiz geçeceğiz.
<laughs>
Hadi.
Hadi ben ölüyorum.
Ayaz bir dakika.
Evet arkadaşlar. Kuzenim için bir dakika.
Şimdi sen yapış.
Zıplasana. Bu sen. Ben yapıştım ya daha demin. Daha demin Allah. What? What? Ya ben kaldım, yardım edin.
Dur bir dakika bak şöyle. Bak gel taktik böyle bak. Dur.
Kanka ben? Ben kaldım.
Dur ben altta kalayım bu sefer.
<laughs> Kanka kaldım işte, yardım et. Ya düzgün yerinde dur ya. Düzgün yerinde dur arkadaşlar. Düzgün dur.
Hadi hadi.
Öyle öyle. Hop.
Heh.
Şu kızın üstünde.
Hadi oturuyor.
Oh. Aha ben geçtim. Ben geçtim.
Ayaz kızım.
Adamın taktiğiyle geçtim.
Bana bakıyor.
Ben aşağı gidiyorum.
Oo.
Şu Omar'ın üstünden çıkacağız mı? Şu Omar'ın üstünden. Omar. Allah.
Ayaz ne diyor burada? Ücret, ücret, ücretsiz mor ve ödül, ödüller için oyunu bitir diyor.
Oyunu bitti. Oh, ücretsiz var. Düşünemiyorum bile. Şu Omar'ın üstünden. Omar'ın üstünden. Eyvah, Omar gitti.
Oğlum ben
Ben kaldım. Yardım et. Oho. <laughs> Omar kanka, Omar. Omar uçtu. Omar uçtu gitti. Ya kanka beni delirtiyorsun bu işte ya. Video, video çekeceğimiz oyunu sen de seçtin yani.
Ayaz sen neredesin ya?
Böyle. Neyse. Utku. Aşağı insene.
Ha. Geldim.
Tamam. Bak zıp, zıpla.
Ha, onlar da geldi, onlar da geldi, onlar da geldi.
Ya abi sen benden önce zıplamaya çalışıyorsun. O üstüme çekme ya. Bilerek yapıyorsun bu arada.
Oğlum oğlum bir yapma hadi.
Rastgele zıplıyorsun. Zıpla. Yürüyerek zıplıyorsun yani. Hop.
Hadi.
Keçi boynuzu. Hop.
Çıktın mı?
Çıktım. Omar senin kafana çıkabilir miyim? Evet arkadaşlar.
Omar kanka ben de senin üstünden çıkacağım. Oh! Omar çıktı.
Ayaz dur, ilk ben, ilk ben, ilk ben.
Ya kanka neredesin sen ya? Oh. <laughs> Omar, Omar'a çok teşekkürler.
Ayaz Omar bile çıkamadı.
Omar çok, ama Omar bizi çıkardı.
Evet, Omar çıkmış.
Utku Omar bizi çıkardı aslında.
Onlar hatta bizden önce çıkmış.
Aa, Omar bana yardım ediyor. Omar çok güçlü. Yes, Omar teşekkürler.
Dur biz de ona yardım edelim. De o hilesini buluyor zaten. Biz de. Hadi.
Onun premiumu var bu arada. O zıplayarak premium. Onun çok çok yukarı zıplıyor. Aha Omar.
Ben.
What?
Hadi.
Üçümüz aynı, üçümüz aynı anda geçtik.
Ayaz bunu nasıl yapacağız? Ben geçmiştim zaten de. Bunu yapmam, ya bunu yapamayız. Ayaz bu otuz altı çiviler çok zor.
Evet arkadaşlar.
Bunlar teşekkür ederim. Dur yardıma gelin.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hoppa Omar Omar.
Ayaz ben ikinci kez.
Oh.
Ayaz ben ikinci kez çıktım diyor.
otuz altı çiviler mi?
Onlara yardım ediyor. O bize yardım etmiş çıktı.
Aa. Aa.
O da çıkmış zaten.
Bir dakika ben öldüm. Ben ölüyorum. Ölmem lazım.
Sen hadi tamam.
Selam. Ben Ayaz. Hoppa.
Lütfen aynı anda.
Hoppa.
Ayaz.
Utku sen kimsenin üstüne çıkmadan çıktın. Oğlum sen hile mi? Sen kimseye değmeden çıkıyorsun.
Ben ben hile de yapmıyorum. Hile de yok bende. Ben yardım yapıyorum ben.
Aa, envanterde bir şeyler var. Omar, Omar, Omar bana yardım et. Aa. Abi hadi.
Hadi çıkın hadi. Çıkın.
Yer çekimi bombi var benim elimde. Yer çekimi bombi. Omar geç. Yes.
Aa çıktım.
Ama Omar.
Omar çıkmıştı.
Hı.
Omar çıktı çıktı o.
Tamam ben de atladım.
Uy Ayaz biz Omar'la çıktık. Şimdi yardıma geldik sana.
Zıplayın zıplayın. Hoppa.
Çıktın mı?
Çıktım.
Yıkanabilir misin?
La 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 la.
Yaklaşın mı?
Ayaz bu zor, bu çok zor. Bir tane verir misin?
Evet arkadaşlar, aha. Omar kaldı. Aa, Omar geçmiş gene.
Teşekkür ederim.
Omar geçmiş arkadaşlar ya. Bizim yardımcımız var Allah. Size yardıma geliyorum. Üstüme çıkın. İki. Eyvah. Ah.
Gel gel.
Ben çık. Allah. Arkadaşlar bizim taktik iyi.
Ben buraya sizi bekliyorum ya.
Tacos. Tacos.
Uy, uy, Ayaz çıktım.
Utku tekte çıktı.
Ay, anne koltuk ve, ve ikiye çıktım ben. Anne koltuk çıkıyor.
Omar hadi. Omar hadi. Aa, Omar düştü. Aa, yardım edin. Ben burada kaldım. Aa, aa. Kapat dünyası. Hoppa. Evet arkadaşlar geçtik bunu da. Bunu da geçtik. kırk üç çiviler. kırk üç çiviler. Devam devam. Abi son ses sabitle. Hoppa.
Yardıma gelin.
Gel gel bak zıplatacağım. Aha da geçtim tamam. Ölme vakti. Ya abi bizim taktik pro ya pro. Çok gitmişiz bu arada. Oyunu bitirmemize çok az kalmış. Evet arkadaşlar oyunu bitirmemize o kadar az kaldı ki.
Evet oğlum Osman çok az.
Çok az, çok az. Abi şurada beklemiştim yanlışlıkla.
Oğlum onlar hep çıkıyor ya.
Aa birisini yakaladık. Utku birisini yakaladık. Bak burada birisi daha var. Onlar hep çıkıyor zaten değil. Dört tane daha yapacağız. Son.
Lan oğlum bana yardıma gelin.
Dört tane daha yapacağız.
Oğlum birisi daha çıkıyor aşağı gidiyor. Ne? Heh.
Herkes var burada.
Ayaz Kaldı bitirecek.
Abi yardım edin. Omar, Omar tamam. Teşekkür, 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 teşekkür. Evet arkadaşlar. Oo, uçacağım. Oo, uçamıyorum ki. Hoppa. Sen de burada patates gibi bekliyorsun değil mi? Hiç kimseye yardım etmiyorsun, burada patates gibi bekliyorsun. Abi, abi.
Ayaz biz, Ayaz biz Omar'la önden gidiyoruz.
Hop.
Ayaz gel ya, Omar'a biz de yardım edelim. Hayır Omar'a değil diğerine.
Aa. Allah, ben de uçtum. Aa, ben uçtum yanlışlıkla.
Hayır.
Hadi uçuyorum. Uçuyorum.
Ben bir daha başladım burada.
Evet arkadaşlar. Abi. Omar kaldı. Omar kaldı. Omar kaldı. Bir dakika, Omar kaldı. Utku Omar çıkamıyor.
Hayır oğlum o, o şey o aşağı indi, o bitirmişti.
Hı. Evet arkadaşlar. Hadi uçurum. Uçuramadık ya.
Evet hadi gelin.
Şey öbür çocuğu. Aha. Uy. Oh, en sonuncu değilim.
Ayaz biz çıkamayacağız galiba.
Ben çıktım. O bir tane kalmış. Utku bir tane.
Gel yardıma gel bari.
Arka. Ya bir tane kalmış. Bundan sonra bu, bir tane. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Bir dakika, bir tane kaldı. Oyunu kazanıyoruz. Kısa oldu.
Ayaz sen aşağı uçan.
on altı dakikadır. Ya hayır, yardım edin. Omar. Hoppa. Aa bu ne? Aa bir kazan. Aa Utku bir dakika, bir kazanı tıklamamız gerekiyor.
Ayaz bitirdik.
Utku yeniden doğduğumuzda üç, şuna, şunu yaptığımızda yeniden doğuyormuşuz ve üç kazanım. Üç tane daha, üç daha. Üç.
Ayaz ben şimdi hızlı yaptım. Ben polis oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Yüzde yüz. Utku ben o birinin altına ineceğim. Güçlü bir şey aldım, o birinin altına ineceğim.
Ne aldın göstersene.
Yüzde yüz hızlı zıplama şey, yani zıplama bir şey var ya.
Nasıl aldın onu?
Bak şu. Bunlar bedava ki.
Da da da. Ben gidiyorum uçan halıyla.
Ayaz ben, ben göklere kadar gidiyorum.
Ben aşağı iniyorum. Ben obinin,
Ayaz ben göklere kadar geliyorum. Ben kayboluyorum.
ben obinin ilkine kadar geldim. Oo, yerde, abi yer çekimi bomba çok. Abi ben göklere gidiyorum.
Ayaz ben reset Ayaz abi.
Ben, ben düşüyorum. Abi eyvah eyvah eyvah.
Ayaz bu arada reset, reset tuşuna girersen bir tane alarmı, alarmı veriyor.
Bir dakika. Aa.
Değil mi?
Ha, anladım aynen.
Ayaz Ömer bana arkadaşlık yaptı, ben ve ben onu kabul ettim.
Karakter sıfırlayacağım. Abi Ömer, ben Ömer arkadaşım istiyorum. Aa, Ömer de patates oldu. Arkadaşlar bu alarm ne be? Biliyorum dinlemek istemediğinizi. Tamam anladık ya.
Ayaz
Aa, Ömer arkadaşlık isteğimi kabul etti bu arada.
Ayaz ben uçan alayım.
Ben uçan halıyla gideceğim şimdi.
Ayaz gel şurada labirent var, gel be.
Aynen ben onu görmüştüm. Gel gidelim. Aa nerede? Abi labirenti kaybettim. Ha tamam, labirenti gördüm. Ben basıyorum labirente. Utku ben labirenti yapıyorum. Ben labirenti yapıyorum bu arada. Labirent çok kolay. Neredeyse bitti.
Ben hile yapmayacağım.
Ben hile yapmadan gidiyorum.
Ha?
Ben labirenti neredeyse geçtim. Ben neredeyse sonlara geldim. Bakınıyorum etrafta. Abi yanlış yere girmişim ben. Labirentin sonuna ah.
Selam. Gel oğlum oradan gitmeyeceğim, buradan gideceğim.
Selam ben buraya. Orada yok işte. Ben de orada bulamadım.
Gel.
Gel.
Kanka gidecek yer yok. Ben oraya gittim.
Hayır.
Yok. Yok ya, boş boş dolanıyoruz. Kanka ben buraya daha demin girdim. Boş boş dolanıyordu. Ha burası varmış.
Hayır, gel buraya, gel gel.
Selam. Ben Ayaz. Kanka oradan gel gel gidecek gel gel. Ha bir dakika beni bekle. Evet arkadaşlar. Ya çözemedim ben bu da benim.
Bak orası.
Aa ben çıkışı buldum. Ama orada çıkışı buldum.
Oradan hile yaptım. Ben çıka bastım. Ayaz şimdi bir tane daha bir yer var. Ben oraya gideceğim.
Aa cam köprü falan var. Yolu tahmin et. Kolay, orta sert, cam köprü. Sen sen ne? Sen neredesin? Aa, eyvah.
Ayaz dur, benim şu halı gitti. Benim halı gitti.
Evet arkadaşlar, bu videoya son veriyoruz. Herkese görüşürüz.